Erzurum'da çatıdan düşen buz can aldı. Erzurum'da yaşayan elli yaşındaki İlhami Demirtaş işine gitmek üzere evinden çıktı. Yolda yürürken aklına gelmeyen şey başına geldi. Soğuk hava nedeniyle bir iş yerinin çatısında biriken buzlar İlhami Demirtaş'ın kafasına düştü. Olduğu yere yığılan talihsiz vatandaşa ilk müdahaleyi çevredekiler yaptı. İhbar üzerine gelen sağlık ekipleri müdahale etse de İlhami Demirtaş kurtarılamayarak hayatını kaybetti. Korkunç anlar çevredeki güvenlik kameralarına böyle yansıdı. Olaya tanık olan bir vatandaşsa o anları anlattı.
Buz e, burada tam biz görmedik ama gören arkadaşlarımızın anlattığı kadarıyla önce bir e, tam böyle ön tarafına düşmüş. Ön tarafına düştükten sonra ikinci buzla tam kafasının arkasına, ense kısmına doğru düşmüş. E, daha sonra zaten ense kısmına düşen buzdan sonra adam yere yığılmış.